Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle mutlak değerin özelliklerini işleyeceğiz. Ardından da bunlarla ilgili soru çözümlerimizi yapacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, mutlak değerin özellikleri dedik. Şimdi inceleyelim. X ve Y gerçek sayıların elemanı olmak üzere bakın mutlak x artı mutlak y sıfıra eşit ise şöyle bir inceleyelim. Mutlak değerde ne oluyordu? İkisi de pozitif çıkacak değil mi? Şöyle bir durum söz konusu değil. Eksi iki artı iki gelip bunlar birbirini götürüp sıfıra eşit olma gibi bir durum söz konusu değil. Bu nedenle ne diyoruz? X sıfırdır ve y sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz mutlak değer içinde x çarpı y dediğimde ben bunu mutlak x çarpı mutlak y şeklinde ayırabilirim. Aynı şekilde mutlak değer x bölü y verildiğinde bunu da yine mutlak değer x bölü mutlak değer y şeklinde ayırabilirim. Bunlar birbirine eşit olurlar. Şimdi geldik k pozitif gerçek sayı olmak üzere dedik. Mutlak değer k çarpı x verildi arkadaşlar. Şimdi bakın bunu ben mutlak k çarpı mutlak x şeklinde ne yapabiliyorum? Ayırabiliyorum. K da neydi? Pozitif gerçek sayı. Pozitifse ne yapıyordu? Direkt mutlak değerin dışına çıkıyordu. Çarpı mutlak değer x diyebiliyorum. Bu nedenle bu k sabitimizi dışarıya alabiliriz direkt. K çarpı mutlak x şeklinde yazabiliriz. Geldik x gerçek sayıların elemanı neydi? Tam sayıların elemanı olmak üzere arkadaşlar. Mutlak değer x üzeri n'i mutlak değer x üzeri n şeklinde yazabilirim. Örneğin mutlak değer iki üzeri üç olsun. Bunu ben mutlak değer ikinin üçüncü kuvveti şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Son özelliğimiz ise x ve y gerçek sayıların elemanı olmak üzere mutlak x artı y küçük eşittir. Dikkat edin arkadaşlar, küçük eşittir mutlak x artı mutlak y. Yani ben mutlak değer x artı y dediğimde bunları mutlak x artı mutlak y şeklinde ayırırsam ne olacak? Mutlak x artı mutlak y, x artı y'nin mutlağından büyük veya eşit olacak arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi gelelim örneklerimize. Bize mutlak üç artı on beş artı mutlak iki b eksi on altı eşittir sıfır verilmiş. Mutlak a eksi b değeri isteniyor. Şimdi iki tane mutlak değerin toplamı sıfıra eşit olduğunda ne diyorduk? Burası da sıfır, burası da sıfır diyorduk. Değil mi arkadaşlar? Bu nedenle o zaman mutlak değer üç a artı on beş sıfıra eşitse üç a artı on beş de neye eşittir yine? Sıfıra eşittir. Aynı şekilde mutlak değer iki b eksi on altı sıfıra eşitse iki b eksi on altı da sıfıra eşittir diyoruz.
Buradan üç a eşittir eksi on beş, her tarafı da üçe bölersek a'yı eksi beş olarak bulduk. Gelelim şimdi iki b eksi on altı sıfıra eşitse iki b on altıya eşit, her tarafı da ikiye bölersek b değerimizi de sekiz olarak bulduk. Bizden istenen a eksi b'ydi, mutlak değer a eksi b'ydi. Yerine yazalım eksi beş eksi sekiz. Buradan mutlak değer eksi on üçe ulaşmış olduk. İçerisi negatif olduğu için önüne eksi alarak çıkacak gençler. Buradan da on üç olarak mutlak a eksi b değerimize ulaşmış olduk. X bir gerçek sayı olmak üzere gençler, mutlak x artı yedi artı mutlak x eksi sekiz toplamının en küçük değeri isteniyor bizden. Şimdi bu soru tarzımızda şunu yapacağız arkadaşlar. En küçük değerini bulmak için. Burada bize verilen x artı yedi ve x eksi sekizi sıfıra eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle x artı yedi eşittir sıfır dediğimde buradan x ne olacak? Eksi yedi. Bir de arkadaşlar x eksi sekiz eşittir sıfır için bakacağız. X eşittir sekiz. Şimdi buradan x'in iki farklı değerini bulduk. Yani burası sıfır olabilir veya dedik burası sıfır olabilir dedik. Buradan yola çıkarak mutlak x artı yedinin sıfır olma durumunda x artı yedi sıfır eşit olacak. Buradan x'imiz eksi yedi. Veya arkadaşlar mutlak x eksi sekizimiz sıfır olabilir. O halde x eksi sekizimiz sıfıra eşit olacağından x'imizi de buradan sekiz olarak bulduk. Şimdi geliyoruz. X'in eksi yedi olma durumu için yazıyorum. Eksi yedi artı yedi artı eksi yedi eksi sekiz. Buradan arkadaşlar mutlak sıfır artı mutlak değer eksi on beş. Buradan da sıfır artı. Bakın burada mutlak değer eksi on beşimiz eksi on beş negatif olduğu için önüne eksi alarak çıktı. Ne oldu? on beş. Buradan ne bulduk? on beş değerini bulduk. Şimdi gelelim x'in sekiz olma durumunu yerine yazalım. sekiz artı yedi mutlak değer içinde artı mutlak değer sekiz eksi sekiz. Buradan da mutlak değer on beş artı mutlak değer sıfır. Buradan da on beş artı sıfırdan on beş olarak bulduk. Şimdi bakın arkadaşlar her iki durumda da ne bulduk? on beş bulduk. O halde bu toplamın alabileceği en küçük değer on beştir diyoruz. X'imiz eksi yedi veya sekiz olduğunda sonucumuzda değişen bir şey olmadı. Bu nedenle alabileceği en küçük değer on beştir dedik. Şimdi bir de bu sorumuza bakalım. A bir gerçek sayı olmak üzere mutlak A eksi dört eksi mutlak A artı üç ifadesinin en küçük ve en büyük değerini bulunuz demiş. Şimdi bu soru tarzında da yine aynı mantıkla gidiyoruz arkadaşlar.
Burası sıfır olabilir veya burası sıfır olabilir şeklinde yola çıkacağız. Bakın a eksi dört eşittir sıfırdan a dört değeri için inceleyeceğiz. Bir de a eksi üç eşittir sıfır için a'nın eksi üç değeri için inceleyeceğiz. Şimdi yerlerine yazalım. A'nın dört olma durumunda dört eksi dört mutlak değer dört eksi dört eksi mutlak değer dört artı üç. Buradan mutlak değer sıfır eksi mutlak değer yediye ulaştık. Buradan sıfır eksi yedi ne oldu sonucumuz? Eksi yedi. Şimdi gelelim a'nın eksi üç olma durumunu yazalım yerine. Eksi üç eksi dört mutlak değer içinde eksi mutlak eksi üç artı üç. Bakın mutlak değer eksi yedi eksi mutlak değer sıfır. Buradan önüne eksi alarak çıkacak eksi yedimiz. yedi eksi sıfırdan yedi olarak ulaştık. Şimdi burada da şunu diyoruz arkadaşlar. Bu ifademizin alabileceği en küçük değer eksi yedi ve bu ifademizin alabileceği en büyük değer de yedidir diyoruz arkadaşlar. Evet, A sıfırdan farklı olmak üzere ifadesinin değerini bulunuz demiş. Şöyle düzenleyerek yazalım arkadaşlar. iki çarpı mutlak A bölü beş çarpı on beş bölü. Bakın mutlak değer üç A. üç ne yapabilirim? Dışarıya çıkartabilirim. Mutlak değer A çarpı mutlak değer yedi A'yı da yine yedi çarpı mutlak değer A bölü yine mutlak iki A'yı da iki çarpı mutlak değer A şeklinde ayırıp yazabilirim. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Buradan ikiler sadeleşti. beş ve on beşi sadeleştirelim. üç, sonra üç ve buradaki üçümüz sadeleşir. Mutlak değer A ve mutlak değer A'yı sadeleştirdik. Buradaki mutlak değer A'larımızı da sadeleştirdikten sonra bizim elimizde ne kaldı? yedi kaldı. Bu ifademizin değerini yedi olarak bulmuş olduk. Bir diğer sorumuz x y'ye eşit olmamak üzere bize ifadesinin değerini bulunuz demiş. Şimdi bu ifademizi düzenleyelim. Bakın mutlak değer iki x eksi iki y, mutlak değer üç y eksi üç x, payda da ise mutlak değer beş y eksi beş x, mutlak değer x eksi y'miz var. Burada ben şöyle ayırabilirim değil mi? Bunu iki çarpı x eksi y mutlak değer içinde artı burayı da üç parantezinde y eksi x mutlak değer içinde yine şöyle. Burayı da beş parantezine alalım. Y eksi x eksi mutlak değer x eksi y. Şimdi sabitlerimizi dışarıya çıkaralım. Burayı iki çarpı mutlak değer x eksi y artı burayı da üç çarpı mutlak değer y eksi x bölü diyoruz. beş çarpı mutlak değer y eksi x eksi X eksi y. Şimdi bakın arkadaşlar, mutlak değer x eksi y mutlak değer y eksi x'e nedir? Eşittir değil mi? Mutlak değer x eksi y eşittir mutlak değer y eksi x. O halde ben mutlak değer y eksi x gördüğüm yere de mutlak değer x eksi y yazabilirim. Yazalım. iki çarpı mutlak değer x eksi y artı üç çarpı mutlak değer x eksi y bölü beş çarpı mutlak değer x eksi y eksi mutlak değer x eksi y. Süper. Şimdi artık şöyle düzenleyebilirim. iki tane mutlak değer x eksi y, burada da üç tane mutlak değer x eksi y'miz var. beş çarpı mutlak değer x eksi y şeklinde düzenleyebilirim. Payda kısmında yine ne yapacağım? dört çarpı mutlak değer x eksi y şeklinde düzenleyeceğim. Bakın mutlak değer x eksi y'lerimiz sadeleşti. İfademizin sonucuna beş bölü dört olarak ulaşmış olduk. Evet, ifadesinin en büyük değerini bulunuz demiş. Şimdi bu ifademizin en büyük değerini bulmak için paydanın en küçük değerini bulmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? seksen sekizi en küçük sayıya bölelim ki en büyük değeri bulmuş olalım. O zaman artık sorumuz neye dönüştü? Mutlak değer a artı beş artı mutlak değer a eksi altının en küçük değerini bulacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Burası sıfır veya burası sıfırdır diyerek yola koyuluyoruz. Buradan a artı beş eşittir sıfır için a değerimiz eksi beş. Buradan a eksi altının sıfır değeri için a'yı da altı buluyoruz. Şimdi gelelim bunları yerlerine yazalım arkadaşlar. Öncelikle a'nın eksi beş değeri için inceleyelim. Eksi beş artı beş artı mutlak değer eksi beş eksi altı. Buradan mutlak değer sıfır artı mutlak değer eksi on bir. Düzenlediğimizde sıfır artı on birden on bir olarak bulduk. Şimdi gelelim a'nın altı olma durumunda. altı artı beş artı mutlak değer için de yine mutlak altı eksi altı dedik. Buradan mutlak değer on bir artı mutlak değer sıfır. Buradan da yine on bir artı sıfırdan on bir olarak bulduk. Yani buradaki paydadaki ifademizin en küçük değeri neymiş arkadaşlar? on bir. O halde seksen sekiz bölü on birden sekiz olarak ifadenin en büyük değerine ulaşmış oluyoruz. Ve geliyoruz arkadaşlar son sorumuza. Hızlıca onunla yapalım ve videomuzu sonlandıralım gençler. Evet gençler, x artı y sıfırdan farklı olmak üzere ifadesinin alabileceği en büyük değeri bulunuz diyor.
Şimdi bakın burada şunu kullanacağız. Mutlak değer x artı y küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y demiştik değil mi? Şimdi paydamızdaki mutlak değer sekiz x artı sekiz y'yi ben şöyle ayırabilir miyim? Küçük eşittir dedim. Mutlak değer sekiz x artı mutlak değer sekiz y değil mi? Şimdi her tarafı da ben mutlak değer iki x artı mutlak değer iki y'ye böldüğümde eşitsizliğim yine ne yapmayacak? Yön değiştirmeyecek değil mi? Neden? İki tane pozitif sıfırdan büyük sayıya bölmüş oldum. Negatif sayıya bölseydik yön değiştirirdi ama pozitif sayılara böldük. Çünkü mutlak değerimiz hem mutlak değer iki x hem mutlak değer iki y ne yapmayacak? Negatif gelemeyecek. Bu nedenle bu değerimiz pozitiftir. Pozitif bir şeye böldüğümüz için de eşitsizliğimiz yön değiştirmeyecek. O halde devam edelim. Burayı sekiz çarpı mutlak değer x artı sekiz çarpı mutlak değer y şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde paydamızı da iki çarpı mutlak x artı iki çarpı mutlak y şeklinde ayırabilirim. Tekrar düzenleyelim. sekiz parantezinde mutlak değer x artı mutlak değer y'mizi yazdık. Geldik paydamızı da iki parantezinde mutlak değer x artı mutlak değer y şeklinde yazdık. Artık bunlara bir elveda dedikten sonra bu ifademiz sekiz bölü ikiden dörtten küçük eşit olarak bulduk. O halde ifademizin alabileceği en büyük değer nedir? dörttür diyoruz arkadaşlar en büyük değer için. Ve hızlıca arkadaşlar mutlak değer özelliklerimizi ve bununla ilgili örneklerimizi tamamladık. Videomuzu izledikten sonra beğenip görüş ve önerileriniz için yorum bırakabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.